Şimdi son durumumuz bu. Evlerimiz, arabalarımız, kalan hayvanlarımız bunlar. İşin kötü tarafı şimdi bir yangın daha geliyor. Her yerden bu taraftan geliyor. Bu yangın da gelirse biz nereye kaçacağız? Sabahki yangın bu taraftan geldi, yukarıdan geldi. Şimdi son kalan derbederim bu hayvanlarım. Burada seranın içinde. Ben bunları şimdi bir dahaki geliyor işte geliyor. Allah'ım yarabbim bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım? Gözünüzü sevdiğimin insanları bir şey yapın ya. Bir gelen olsun şunlara bir yem, barınak bir şey getirin ne olursunuz ya. Artık sabahtan beri ya kendi imkanlarım bir damla samanımız kalmadı, bir damla bir şeyimiz kalmadı. Sabahtan beri ya, sabahtan beri ya. Sağ kalanların hepsini bekleyin, şimdi size şeyi de göstereceğim, bekleyin. Ölen ineğimi de göstereceğim. Orada karnından doğmuş, doğmuş, karnından öldükten sonra doğmuş. Al, bir yangın daha geliyor şimdi bu taraftan ya. İşte o yanan yer, ben burada tarlanın ortasındaydım. Kurtarabildiğim bunlar. İyi ki de kalmışım. İyi ki de canımı tehlikeye atmışım. Yine ne canlar kurtarabildik. Çok iyi oldu. Esas en güzeli de yangının içinde. Yangın bittikten sonra o anda bakın burada ne çıktı. Bakın bu yavrucağım doğdu burada yangının ortasında. Bu bir mucize oldu. Çocuğum. Çocuğum. İşte bu doğdu. Sağ salim doğdu. Ölenlerin yerine bu geldi. Çocuk. Esas işte bulduğumuz o size fotoğrafını gösterdiğim ineğim benim. Daha doğumuna 2 hafta vardı. Bir 10 gün falan vardı. İşte burada. Akşamki fotoğrafını gösterdim ineğim. Burada doğmuş. Öldükten sonra buzağı karnından atmış. İşte durum bu. Durum bu, gördüğünüz gibi her yerimiz yandı. Durum bu. Ama şu taraftan bir tane daha geliyor. Şimdi biz ne yapacağız bilmiyorum. Dünkü yangın yukarıdan geldi. Kendimiz burada kaldık. Bilmiyorum, sağ çıktık Allah'a binlerce şükür. Evlerimizin yarısı yandı da kurtardık gene Allah'a şükür evleri. Hiçbir şey umurumda değil. Yanan ev, araba, onlar hiç umurumda değil. Ama şu canlarım benim gidiyor ya. Birkaç tanesi o tarafta yandı. Ama işte bir güzellik, bir umut. Bir tanecik minicik oğlağım doğdu. O şeyin arasında ya. Artık var ya takatimiz kalmadı. Biri gelsin de şunlara bir damla su, bir barınak, bir gölge. Bittik artık ya. Bitti, koyacak bir yerim kalmadı.
İşte ben bu çocuklarımı da o anda ben bu çocuklarımı da o ateşin içinden çıkardım. Çok mu acıktınız siz? Çok mu acıktınız siz? İşte bu çocuklarımı da kucaklayarak evin içine götürdüm. Emmeyin. Çok mu ama o elim yanık, o elim yanık, o elim yanık, yanık, o elim yapma. Acıkmışlar ama annesi öldü ki bunun. Bunun annesi öldü. İşte buradaydı bunlar. Ben buradan aldım bunu. Buradan şu tarafa götürdüm. Buralar yanmaya başlayınca evin böğründeki ekmekliğe götürdüm. Oralar yanmaya başladı. Evin böğrü yanmaya başladı. Evin arkasına götürdüm. Arka taraf yanmaya başladı. Oradan evin içine koydum. En son boğulursalar dumandan boğulsunlar dedim ya. En son dumandan boğulsunlar da dumanda ölsünler dedim bari. Yanarak ölmesinler. Kucakladım bunları da kurtarabildim. Ya çok mutluyum bir yandan da sizi kurtardığıma.